Herkese merhaba, ben Utku. Daha önce kanalda bir tane gerçek kablosuz Bluetooth kulak içi kulaklık incelemesi yapmıştık. Bugün de bu serimize devam ediyoruz. Fakat çıtayı biraz daha yükseğe çıkararak bugün Sony WF-1000XM4 gerçek kablosuz Bluetooth kulak içi kulaklık incelemesi yapacağız. İsterseniz öncelikle teknolojisiyle ve kalitesiyle dolu dolu olan bu Bluetooth kulaklığın teknik özelliklerine bir yakından bakalım. Bildiğiniz üzere kablosuz kulaklıklarda en önemli şeylerden bir tanesi şarj süresi. Bu kulaklıkta eğer görüşme halindeyseniz 6 saat, müzik dinlerseniz de 12 saat batarya süresi sunuyor size. Fakat bu süreler gürültü engelleme kapalıyken arkadaşlar, gürültü engellemeyi aktif ettiğiniz zaman bu süreler kısalıyor maalesef. Bluetooth 5.2 teknolojisiyle çalışan kulaklıkta LDAC yüksek kaliteli ses kodeği mevcut. Bu sayede daha yüksek kalitede müzik dinlemeniz mümkün. Sürücü boyutu 6 mm olan kulaklıklarımızın aynı zamanda IPX4 su geçirmezlik sertifikası da mevcut. Bu sayede sporda terlediğinizde ya da yağmurda yürürken eğer müzik dinlemek istiyorsanız bir sıkıntı yaşamayacaksınız. LDAC yüksek kaliteli ses kodeği desteği bulunduğunu söylediğimiz kulaklığımızın frekans aralığı ise 20 Hz ile 20.000 kHz arasında. LDAC yüksek kaliteli ses kodeğine sahip olduğunu söylediğimiz kulaklığımızın frekans aralığı ise 20 kHz ile 20.000 kHz arasında. Fakat bunlar gerçekten sayılarda kalan şeyler değil. Bu kulaklığın kaliteli ve yüksek başarımlı sürücüleri bu frekans aralığındaki neredeyse her değeri oldukça başarılı ve oldukça organik bir şekilde çalabiliyor gerçekten. Kağıt üzerindeki teknik verileri kısaca bu kadar olan kulaklığımızın tabii ki gürültü engelleme ve transparan modu da mevcut. Ve gerçekten bu kulaklıkta belki de en çok değinilmesi gereken, özellikle üzerinde durulması gereken kısımlar bunlar arkadaşlar. İlerleyen dakikalarda zaten bununla alakalı performansından bahsedeceğim. Uygulama desteği bulunan bu kulaklığın uygulamasını yüklememiş bile olsanız, eğer telefonunuz Android ise çok güzel bir bildirim ekranıyla size hem kulaklıkların hem de kutusunun şarj durumunu çok güzel görsellerle gösteriyor. Kutusunun ne kadar şarj olduğunu görmek de bir avantaj gerçekten. Telefona oldukça hızlı bağlanan kulaklığın kullanım süren boyunca herhangi bir bağlantı sorununa şahit olmadım. Kulaklığın uygulama desteğinden faydalanmak için telefonunuzun mağazasından Sound Connect uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Şimdi hep birlikte bu uygulamaya girelim ve kurulumu birlikte yapalım. Şimdi hep birlikte uygulamaya girelim, kurulumumuzu yapalım ve uygulama bize neler sunuyor ona bir göz atalım. Şimdi hep birlikte uygulamaya girelim, kurulumumuzu yapalım ve uygulama bize neler sunuyor yakından bir bakalım. Daha önce yüklemiş olduğum Sound Connect uygulamasına tıklıyorum ve giriş yapıyorum. Gördüğünüz üzere burada size bir takım bilgiler soracak. Ben buraları hızlıca atlayıp kurulum ekranına geçtikten sonra tekrar sizde olacağım. Tabi başlangıçta uygulama o kadar çok şey soruyor ve o kadar çok şey için izin istiyor ki gerçekten insanı biraz boğuyor. Kurulum ve güncelleme ekranı maalesef biraz uzun sürdü arkadaşlar. Ben de videoyu uzun tutmamak adına oraları keserek direkt olarak uygulama kullanımını sizlere göstermek istedim. Cihazınıza girdiğinizde gördüğünüz üzere sizi böyle bir ana ekran karşılıyor. Buradan Kulaklığınızın dokunmatik kontrollerine ihtiyaç duymadan her şeyi kolayca uygulama üzerinden halledebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere gürültü kesme, ortam sesi veya bunların ikisinin de kapalı olduğu senaryoyu buradan işaretleyebilirsiniz. Uygulama desteği sayesinde tabii ki cihazın equalizer ayarı yapma seçeneği de mevcut. Buradan pek çok ön tanımlı equalizer ayarı zaten hali hazırda gelmekte. Burada gördüğünüz gibi kendi müzik zevkinize göre istediğiniz bir ön ayarı seçebilirsiniz ya da kendi dilediğiniz gibi equalizer ayarınızı da yapabilirsiniz. Uyarlanabilir ses kontrol seçeneği var gördüğünüz gibi. Bunu aktif ettiğinizde Sony'nin iddiasına göre kulaklık ayarlarını sizin yaşam şeklinize göre en iyi şekilde optimize edebiliyormuş. Fakat açıkçası ben bu özelliği hiç denemedim ve kullanmadım. Kulaklığın iki farklı cihaza aynı anda bağlanma özelliği de mevcut ve bunlar arasında da bu uygulama sayesinde kolayca geçiş yapabilirsiniz. Burada gördüğünüz üzere hali hazırda bağlı olan tek cihazımı gösteriyor. Eğer ikinci cihazımda bağlı olsaydı burada onu da gösterecekti ve ben bu menüden istediklerim arasında seçim yapabilecektim. Uygulamayı kullanırken bir video izliyor ya da müzik dinliyorsanız onu da aynı zamanda burada görerek kontrol edebiliyorsunuz. Şimdi bir de cihaz ayarlarına bakalım. Cihaz ayarlarında da pek çok seçenek mevcut arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi ben pek de açıklama yapmadan zaten Sony her şeyi oldukça açık bir şekilde yazmış. Sizlere şöyle ekranı kaydırarak neler sunuyor bir göstereyim arkadaşlar. Tekrar bir yukarı yapayım. Sistem ayarlarına girelim. Uygulamanın size kulaklığınızı optimize etmek için sunduğu özellikler bunlar arkadaşlar. İsterseniz şimdi bir de kablosuz kulaklığımızın kutu tasarımına yakından bakalım. Tamamen plastik olan kutunun tasarımının oldukça sade ve şık olduğundan bahsedebilirim. Üzerinde bronz renkte Sony yazmakta. Onun haricinde yanlarında herhangi bir etiket, işaret veya yazı yok. Sadece arkasında gördüğünüz gibi bir tane tip C bağlantı portu var. Altında da kutunun ve cihazının bir takım teknik özelliklerinden ve model numarasından bahsetmekte. Kapağını açtığınızda ise sizi şarj durumunu gösteren bir bildirim ledi karşılıyor ve kulaklıklarda bütün haşmetiyle karşınıza çıkıyor. Açıkçası kulaklıkların küçük olduğunu söyleyemem. Fakat oldukça kaliteli malzemelerden imal edilmiş. Yalıtımı da oldukça iyi ve kaliteli kulaklıklar olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Teknik özellikleri ve tasarımı bitirdiğimize göre isterseniz şimdi en can alıcı noktaya, kulaklığın ses kalitesine ve sunduğu teknolojilerin başarımına geçelim. Bu kulaklığın ses kalitesini bana tek kelimeyle özetle deseler açıkçası benim bunun için kullanacağım kelime dengeli olurdu. Bu kulaklık hem alt hem orta hem de üst frekansları oldukça dengeli, birbirine karıştırmadan ve hiçbirini de ön plana çıkarmadan hepsini çok dengeli bir şekilde size sunuyor arkadaşlar. Bu da açıkçası bazı müzik türlerinde oldukça iyi olsa da yüksek bas gerektiren tekno, R&B, hip hop gibi müziklerde sizi mutsuz edebilir. Çünkü gerçekten bu kulaklığın öne çıkan bir bas performansı mevcut değil arkadaşlar. İlk başta da dediğim gibi bu kulaklık bütün tonları oldukça dengeli ve oldukça anlaşılabilir bir şekilde çalıyor. Eğer siz Çok yüksek sesli ve çok yüksek bas veren bir kulaklık istiyorsanız bu kulaklık maalesef sizin aradığınız kulaklık değil arkadaşlar. Onun haricinde ben dinlediğim müzikte yüksek sese önem vermem. Yüksek basa önem vermem. Dinlediğim şarkıda enstrüman seslerinin ve vokal seslerinin birbirinden net ve anlaşılır bir şekilde ayrılabilir olması benim için daha önemli. Benim müzik kalitemi bu yansıtıyor diyorsanız bu kulaklık tam size göre. Kulak içi kulaklıklarda ses yalıtımı da bence müzik kalitesi kadar önemli. Çünkü kalabalık ortamlarda yüksek sesle müzik dinlediğimiz zaman başkalarını da rahatsız etmek istemeyiz. Şimdi kulaklıklarımı takacağım ve hep beraber bu kulaklıkta ses yalıtım performans başarımı ne durumda hep beraber bakacağız. Kulaklıklarımı taktım, ses seviyesini en yükseğe aldım ve şimdi de telifsiz bir müziği açarak kulaklığın yalıtım performansına bakacağız. Ses de yansıyor mu şu an bilmiyorum. Ses yalıtım performansı da bu şekildeydi. Ses kalitesinden de ziyade ben bu kulaklıkta özellikle gürültü engelleme ve transparan moddan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ben şimdiye kadar çok fazla gürültü engellemeli, transparan modu bulunan kablosuz Bluetooth kulaklık test ettim. Fakat şimdiye kadar böyle bir gürültü engelleme gerçekten hayatımda görmedim arkadaşlar. Bu kulaklığın gürültü engellemesi çok başka bir seviyede çalışıyor. Yani düzenli gürültüleri o kadar iyi ve o kadar başarılı bir şekilde engelliyor ve kulağınızdan uzaklaştırıyor ki sanki gürültü engellemeyi açmadım da kulağım sağır oldu gibi hissedebiliyorsunuz. Ya bakın abartılı söylüyorum, o kadar iyi olduğunu söyleyebilirim bu kulaklığın gürültü engelleme performansının. Ve bu Bluetooth kulaklığın gürültüleri engelleme performansı başarısının yanında diğer gürültü engellemeli kulaklıklardan bir artısı daha var arkadaşlar. Bu kulaklık belli ölçüde insan seslerini ve düzenli olmayan sesleri de bastırabiliyor. Diğer kulaklıklar maalesef bunu yapamıyor arkadaşlar. Bu kulaklık gerçekten gürültü engelleme noktasında benzersiz bir performansa sahip. Transparan modu içinde bir o kadar abartılı şekilde konuşabilirim. Etrafınızdaki hiçbir şeyi kaçırmanıza engel olmuyor. Gerçekten inanılmaz berrak, inanılmaz pürüzsüz bir şekilde ve gerçekten normalde duyduğunuz ses yüksekliğiyle etrafı duyabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu konunun da üzerinden geçtiğimize göre isterseniz şimdi mikrofon testlerine geçelim.
Şu an tamamen sessiz bir ortamdayım. Evdeyim. Sessiz bir ortamda Sony XM4 kablosuz kulak içi kulaklığınızın mikrofonundan sesiniz karşıdakilere bu şekilde yansıyacak arkadaşlar.
Şu anda yoğun araba sesinin olduğu bir yerdeyiz. Yüksek süratle geçen arabaların sesi XM4'ün mikrofonuna nasıl yansıyor ve onların sesi gelirken aynı zamanda benim sesimi de nasıl duyuyorsunuz? Şimdi şurada biraz daha konuşmaya devam edeceğim. XM4'ün yoğun sesi
Ses başarımı bu şekilde arkadaşlar. Mikrofondan benim sesim yoğun sesle size tam olarak duyduğunuz gibi yansıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ses kaydı bu şekilde.
Bu kulaklık yeni bir kulaklık değil arkadaşlar. Hatta bu kulaklığın bir yeni versiyonu olan XM5 çıktı ve şu an piyasada. Fakat ben bu kulaklığı yine de özellikle test etmek istedim. Çünkü bu kulaklığa hala ikinci elde çok fazla rağbet var ve insanların kimi durumda bu kulaklık için merak duyduğu, öğrenmek istediği şeyler hala mevcut. Sonuca da gelecek olursak bu kulaklık gerek malzeme kalitesi, gerek ses kalitesi, gerekse sunduğu teknolojilerin tamamının yüksek başarımla çalışması sebebiyle gerçekten kaliteyi hedefleyenlerin kulaklığı. Bu kulaklıklar ucuz kulaklıklar değil arkadaşlar. Fakat bu başarımları, bu performansı istiyorsanız da sizin ucuz kulaklıklarla işiniz olmamalı. Onlardan maalesef bu performansı bulamazsınız arkadaşlar. Eğer ben en iyisini, sunduğu teknolojiler noktasında en iyisini istiyorum diyorsanız seçmeniz gereken kulaklık ya ikinci elde tercih edecekseniz WF-1000XM4 elimde görmüş olduğunuz kulaklık ya da sıfır tercih edecekseniz bunun bir yeni versiyonu olan XM5 versiyonu olmalı arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.